Pis yırtıcılar, rahat bırakın onu. Yırtıcı yaratıklar, dokunmayın ona. Dokunmayın. Rahat bırakın onu. Dokunmayın ona. Rahat bırakın onu. Rahat bırakın. Dikkat et. Rahat bırakın onu. Zarar vermeyin ona. Rahat bırakın dedim. Rahat bırakın onu. Rahat bırakın onu.
Baba!
Ah. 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 Rahat bırakın onu. Zarar vermeyin ona. Rahat bırakın onu. Zarar vermeyin ona.
Efendim, uyanın. Uyanın, uyanın efendim. Ne oldu Allah'ın peygamberi? Sanki rüya görüyordunuz. Sesiniz odama kadar geliyordu.
Evet. Korkunç bir rüyaydı. Bir kurt sürüsü bir çocuğu kovalıyordu. Çocuğun bir çukurun içine düşmesine neden oldular. Onu parçalamak niyetindeydiler.
Çocuk kimdi? Tanıyabildiniz mi?
Uzaktı. Çok uzun bir mesafe vardı. Yüzünü göremedim ama Yusuf boylarındaydı.
Şüphesiz Allah'ın peygamberi rüyanın yorumunu biliyor. Yoksa bu kadar tedirgin olmazdı.
Bir musibet, bir bela Yakup'un hanedanına pusu kurmuş bekliyor. Allah hiç kimseye kötülük dilemez. Ancak kulları şeytanla işbirliği yaparak birbirlerine pusu kuruyor.
Rüya insana huzur verir. Biraz istirahat edin efendim.
Hmm. Allah'ım, sana sığınıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.